Benim yoğurt yediğimi gördü. Yoğurt yediğimi gördü. Ben ne yiyorsam o da onu istiyor. <laughs> Oy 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 oy, o senin narin kafanı yerim kızım. Ben ne yiyorsam o da onu yemek istiyor. Peyniri attı. Ben ekmeğimi yoğurda banıp yiyorum ya. Aha. Aha. Gerçekleşti. <laughs> Her tarafa dilini sürdün kızım. Ha, doğrusu.